What? Salaksın oğlum sen. Vallahi salaksın.
Yazık kafana.
Ya çıldıracağım.
Çıldır ama konuşması.
Ananı sikeyim.
It's a trap.
Ya yura.
Valla susturacağım şimdi ha.
Yurra kanka.
Ananın amı artık bet.
Oha çüş.
Yayındayım ya.
Yok burada çocuk izliyor ya Allah.
İşte 9'a 11, 3 ekle 11 ediyor, geri zekalı.
What? 9'a 3 ekle 11 mi ediyor?
Evet 10. Hayır ya ben beynimi sikeyim.
Polat Mets'in kalmayınca I need meds de tamam.
I need meds. Şey kanka, I'm fine ne demekti?
Hı?
I'm fine ne demek?
İyiyim.
Partneri 25 shield crack, what the fuck?
Kanka shield'ı yok.
Oha! Knock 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 knock! Ananı satayım knock!
Motorlu sen kimsin beyazlı? Roket.
Haydi bakalım.
Roket miymiş?
Hocam. Mucize İki defa walkout.
Aha da roketmiş.
Arjantin.
Bak şimdi.
Ne oluyor lan?
Adın ne adın? Ne oluyor lan? Yapacağız.
Oha!
Oha! Bir klip alalım beyler ya.
Arkadaşlar Kamera şakası mı?
Yayında olan var mı?
Ne?
Hadi çok pis oha yaptım.
Dandik mi?
Var mı bir yayın?
Şimdi boksuma girecek. 7. Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Sinir krizi geçiriyorum.
Bu ne amına koyayım, bu ne? Gel ye amımı ye. Tövbe estağfurullah. Siktir git.
619 619 geliyor, bekle bekle. 619! 619!
Zani mi bu?
Benim sana çıkıp. Onur.
Efendim.
Dayak yiyeceğim.
Risk atma, riske niye atıyorsun?
Babam yan monitörümü kırdı. Böyle bir şey yok ya. Seni silmedim Vuros. Kan kabul et. Şu an kabul etmeyeceğim çünkü yer yok Ramiz. Baban nasıl kırdı? Ya. Ekmek almaya gitmedim diye sinirlendi. Kırdı ya. Of.
Ne oluyor? Ne? Evime düştü. Ne oluyor? What?
Abi bunu da ilk defa gördüm.
Ah! Ah!
Batın kaç gate?
5-2-1.
Ama M8 0 2 8 1.
Nasıl oğlum? 8
ne ya?
Bombalar benim.
Yani bana 200 atıyor. Adama
Kastım, kastım.
Ben varım.
Tamam. Bu oyun bitince kastım var arkadaşlar. Oy. Of abi ikisini.